Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle resimli HotWheels arabası yapacağız. Bakın, çok güzel olmamış mı? Siz de eşinize, dostunuza, akrabanıza, çocuğunuza, torununuza yapabileceğiniz bir etkinlik. Ziya Asaf'a sürpriz olaraktan yaptım. Ziya Asaf arabaları çok sevdiği için bakalım buna tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Bakın, yapımı çok kolay aslında. Bence siz de yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Evet, şimdi nasıl yapıyoruz? Devam edelim. Evet, şimdi başlıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi söyleyelim. Bir tane HotWheels araba, gördüğünüz gibi. Asetonumuz, yapışkanları çıkarmak için yapıştırıcımız, bir tane fotoğraf çıkartıyoruz bu şekilde. Biz buralarını kendimiz telefondan süslemesini yaptık. Makasımız. Şimdi başlayalım. Ben öncelikle bunu çıkardığım için önceden onu açalım. Arabamızı bir kenara koyalım. Buralarını ıslak mendil yardımıyla asetonumuzu döküyoruz ve buralarını böyle yaparaktan siliyoruz. Şeffaf bir şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde yaptığımız zaman zaten kolaylıkla çıkmış olacak. Bayağı bir şu hızlı bir şekilde sökmemiz gerekiyor. Bakın, çıkıyor zaten. Buraları böyle çıkardığımız zaman daha güzel bir şekilde duruyor. Ve alttaki fotoğrafımız görünüyor. Aynı orijinalmiş gibi oluyor. Aslında çok güzel bir hem etkinlik hem güzel bir hediye. Yani bunu kolaylıkla yapabileceğiniz bir şey. Bence deneyin. Bakalım Ziya Asaf bunu çok beğenecek mi? Sürpriz yapacağım ona ben. Arabaları çok sevdiği için böyle bir sürpriz yapmak istedim. Biraz çıkarması zor oluyor. İlk kolay oluyor ama daha sonrasında biraz bazı yerlerini çıkarmak biraz zor. Böylelikle çıkarmaya çalışacağız bakalım. Evet, şimdi bakın şeffaf bir şekilde ben bütün kenarlarını aseton yardımıyla çıkardım. Şimdi fotoğrafımızı ayarlıyoruz. Fotoğrafımızı yapıştıracağız ve kalan yerlerine arkada gördüğünüz gibi şuralardan şöyle keserekten model vereceğiz. Ya da böyle de tutup kesebilirsiniz. Evet. Evet, biraz kafasına doğru gelmesin. Tamam.
Bu şekilde boşluk olan yerlerini keseceğiz. Öncelikle bir kaleme ihtiyacım var. Evet. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Biraz şöyle yapalım. Evet, buradan böyle belli yapıcı olacak şekilde kalemle çiziyoruz. Altını da keseceğiz. Yani bunun boyutuna göre ebatını ayarlamış olacağız. Şu şekilde tutalım. Evet, şimdi kesiyoruz. Daha sonra yapıştıracağız. Yine yanlış olan yer varsa onu o şekilde yapıştırdıktan sonra düzeltebiliriz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bence güzel olacak artık. Şurayı da şöyle alalım. Evet, şurayı da şöyle aldıktan sonra artık ön taraftan yapıştırırız. Arka tarafı kalan bölgelerini düzgünce kesmiş oluruz. Evet. Fotoğrafımızı ayarladıktan sonra üzerine yapıştırıyoruz. Tamam. Şimdi fotoğrafımızı yapıştıralım. Çok güzel, bence çok güzel bir şey olacak. Bakalım. Siyah Saf bunu beğenecek mi? Tamamdır. O fazlalık olan yerlerini zaten keseceğiz. Evet, bence çok güzel oldu. Şimdi yapıştırdıktan sonra şuralarını biraz kesmemiz lazım.
Keselim ki daha düzgün dursun. Evet. Arkasını da şimdi bu tarafını da alıyoruz düzgün bir şekilde. Evet. Bence çok güzel bir şey olacak. Ben bile merak ediyorum. <laughs> Bakalım nasıl güzel olacak. Bu oyuntusuna göre kesmemiz lazım ki güzel durması gerekiyor. Evet. Ay, çok tatlı oldu. Tamam, burayı da böyle keselim. Bu parçayı. Evet. Tam yapışmadığı için biraz şey olabiliyor. Tamam, nasıl şuradan da şöyle keselim. Biraz tabii kuruması lazım. Kurumadığı için kayıyor. Gördünüz mü? Arkasına göre şu bölümü de keselim. Modelimize uygun olsun. Nasıl? Bence çok güzel oldu. Bu da bu şekilde böyle gelecek. Şöyle. Bence çok güzel oldu. Çok harika bir şey oldu. Bunu biraz kuruması gerekiyor. Yoksa kayma yapıyor. Arkası bu şekilde. Şunu biraz daha şöyle biraz daha kesebiliriz aslında. Biraz kurusun. Biraz bekleyeyim. Ondan sonra tekrardan tamamdır. Şimdi arabamızı da bu şekilde yerleştiriyoruz. Böyle arabamızı içine koyalım tabii ki de. Bu şekilde böyle yapıştıracağız. <laughs> Çok tatlı. Evet, biraz kuruduysa şimdi buralarına da yapışkan sürelim. Evet. Buralarını iyice çıkarmamız gerekiyor. Yoksa kötü görünüm olur. Hoş olmaz yani. Onun için ben ıslak mendille aseton kullanaraktan iyice sildim, temizledim. Ve şimdi arabamızı koyacağız. Evet, bunlar böyle.
Şu şekilde koyalım arabamızı ve üzerine yapıştırıyoruz. İşte bu kadar. Aslında çok güzel bir hediye olmadı mı sizce? Ben çok beğendim. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Acaba Ziya Asaf'ın tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Ay çok şeker oldu bak. Bunu böyle odalarına da koyabilirsiniz aslında. Bizimki kaç gün dayanacak bakalım. Hemen çıkarmak ister. İşte bu kadar. Biraz yapışkanını fazla sürmemiz lazım. Ona artık böyle siz daha çok yoğun sürün, bekletin. Şu kenarlarını da biraz yapışkanı yapıştırdıktan sonra aslında çok kayıyor. Yapışkanı iyice tutturduktan sonra şu altta kalan yerleri falan kesilebilir. Onu ben videodan sonra daha çok düzenleyeceğim. Şuralarını falan da biraz düzenlemem lazım. Yapışkanı iyice tutması gerekiyor. Bak arkası böyle oldu. Ön böyle. Kenar bu şuraları biraz daha düzenleyelim. Yapışkan biraz plastik olduğu için bu yapışkanla biraz zor oldu galiba. Daha etkili bir yapışkan olması gerekiyor. Ama bence sonuç 10 numara oldu. Deneyin. Siz de deneyin. Evet. Bu şekilde Hot Wheels arabamızın yapımı bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.